Merhaba sevgili izleyiciler, analize hoş geldiniz. Analizin bugünkü konusu Türk ordusunun TC'nin Kürdistan'a saldırısı. Rojava, Başûrê Kürdistan ve Rojhilat Kürdistan, Doğu Kürdistan'ın sınırına yakın Asus bölgesine kadar birçok bölgeye saldırı başlattı. TC'nin saldırısında çok önemli, dikkat çekici noktalar söz konusu. Evet, saldırının zemini, provokasyon zemini daha önceden yaratılmıştı, yaratılmaya çalışılıyordu. Son İstanbul'daki patlama ile özellikle Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli kliğinin de üstlendiği bu provokasyonla <clears throat> iç kamuoyunda bir meşruiyet oluşturmaya çalışmıştı. TC'nin bu saldırısını birkaç yönüyle okumak gerekir. Türk ordusunun saldırılarında, uçak saldırılarında çok sayıda sivilin yaşamını yitirdiği ve yaralıların olduğu, hastaneler, sivil yerleşim yerlerinin bombalandığı konusunda bilgiler açıklanıyor. Bu bilgiler hem yerel kaynaklar tarafından hem Kürt cephesi tarafından bütün yönleriyle ortaya konuluyor, görüntülerle ortaya konuluyor. TC ise kendi saldırısında bildik bir açıklama yapıyor. 89 hedef vuruldu, işte İstiklal'deki patlamanın ve terörün ve benzeri şeyin intikamı alındı şeklinde yorumlar, açıklamalar söz konusu. Yine Türk medyasında uzman diye bilinen kesimler ellerine çubuğu alıp ekranlarda, haritada birçok noktanın üzerine işaret ediyor. Bu saldırılarla psikolojik bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ama saldırıların gerçek boyutunu birçok yönüyle ele almak gerekiyor. Birincisi, evet, Türkiye'deki iç politika, iç gündem, Türkiye'nin iç sorunlarını çözmesi için Kürtlere yönelik savaşı tırmandırması gerekiyor siyasal iktidarların. Bu AKP, MHP döneminde de böyleydi. ANAP döneminde de böyleydi. Doğru Yol Partisi döneminde de böyleydi. Kürdistan'daki savaşı yürüten kesimler milliyetçi cephenin, muhafazakar cephenin oylarını almak için böylesi bir pratik hesap yapıyordu, yapıyorlar. Bu Türkiye iç politikasının değişmez bir özelliği olarak bir kenara yazmak gerekir. Ama sadece bu mu? Tabii ki değil. Türkiye'nin meselesi, Kürtlerle meselesi 100 yıllık, 1000 yıllık mesele. Kürt meselesinin ortaya çıktığı dönem ile 100 yıl önceki statükosuz dönem ile şu anki dönem benzerlik taşıyor, paralellik taşıyor. O dönem Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan yeni güç dengeleri Kürdistan'ı statüsüz bırakmak için işte Lozan'la Türkiye, Irak, Suriye ve İran arasında Kürdistan'ın dört parçaya bölünmesini meşrulaştırdı ve bunu statüye, uluslararası statüye kavuşturdular.
Kürdistan'daki isyanlar, Kürdistan'daki özgürlük mücadelesi ise kesintisiz devam etti. Belli aralıklarla, farklı olgularla, olaylara farklı versiyonlarla devam etti. Bir kısmı kendi döneminde sonuçlar almaya çalışsa da Türk devletinin bu konudaki Kürtleri statükosuz bırakma, Kürt soykırımını sonuca götürme konusundaki çabalarıyla dört parça Kürdistan'daki Kürt isyanları istediği sonucu alamadı. En belirgin özelliği Irak Kürdistan'ındaki statü meselesi. Bunda bile Kürt devletinin kendisine bağımlı Kürtler yaratmak adına bir noktaya kadar evet dediği ama bu statüyü de kabul etmediği bir gerçek. Yani mesele şu: Türk devletinin Kürtlere yönelik saldırısında, özellikle bu son saldırıda ortaya çıkan temel bir sonuç söz konusu. Kürdistan'ın, Kuzey Kürdistan dahil olmak üzere Rojava Kürdistan'ı, Başur Kürdistan'ı ve Doğu Kürdistan'a, Rojhat Kürdistan'a yönelik saldırısı söz konusu. Yaklaşık 1200-1300 kilometrelik uzunluğunda ve Doğu Kürdistan'a uzanan bir derinlik söz konusu olduğunda belki 1500 kilometreye ulaşan bir alanda bir cephe savaşı, büyük bir cephe savaşı yürütülmekte. Yani Rusya'nın Ukrayna ile savaşından daha büyük bir savaş, iki devlet arasındaki savaştan daha büyük bir savaş, daha büyük bir coğrafyada bir savaş yürütülüyor. Türk devleti özüne bu saldırılarını meşrulaştırmak için kendine göre PKK'yı terörist ilan edip teröristlere karşı savaş olarak ilan ettiğini söylese bile özünde bu Kürtlere yönelik bir savaş. PKK'de Kürtlerin en örgütlü, en güçlü, en düzeyli özgürlük mücadelesi yürüten dinamiği. Dolayısıyla Türk ordusunun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, AKP-MHP ittifakının şu anda Kürdistan'da yürüttüğü savaş Kürtlerin tamamına, Kürdistan'ın dört parçasına yönelik bir savaş olarak okumak gerekir. Niye bunu böyle yapıyor? Çünkü çok büyük bir kaygısı, büyük bir korkusu söz konusu. İç politikada tıkanma yaşayan, iç politikadaki tıkanmayı aşmak için Kürtlere yönelik savaşı tırmandıran Tayyip Erdoğan ve Bahçeli ekibi bu kez Kürtlerin özellikle sadece Güney Kürdistan'da medya savunma alanındaki direnişi değil, Doğu Kürdistan'daki, İran'daki ortaya çıkan potansiyeli gördüğü için çok büyük bir korkuya kapıldı, telaşa kapıldı. Rojava'ya saldırının planları daha önceden yapılıyordu denilebilir. Ancak bu saldırıyı engelleyen uluslararası bölgesel dinamikler, yerel dinamikleri göz önünde bulundurduğumuzda Türk ordusunun şu anki saldırısı tarihi bir korkuya dayalı.
Kürtlerin geleceğinde, orta ve uzun vadeli geleceğinde Kürtlerin statü sahibi olabileceği bir potansiyeli Türkler şimdiden ezmek istiyor. Doğu Kürdistan'da haftalardır devam eden serhildanlar, iç dinamiklere dayalı özgürlük talepleri doğalında Kürtleri gündeme getirdi Doğu Kürdistan'da. Rojava'da zaten yapılan devrim ile uluslararası gündeme oturmuştu. Güney Kürdistan'da ve Kuzey Kürdistan'da Kürt Özgürlük Hareketi'nin ortaya çıkardığı gerilla öncülüklü direniş yine uluslararası alanda Kürtleri statü sahibi koymuş, statü sahibi yapmıştı. İşte tam bu noktada Recep Tayyip Erdoğan'ın Biden'la görüşmesi, G20 zirvesindeki yaptığı açıklamaların satır aralarında şu vardı. Tayyip Erdoğan'a Polonya'ya füze saldırısı olmuştu. Sizi o toplantıya neden davet etmediler? Tayyip Erdoğan gayet rahat ve lakayt bir şekilde bizim daha büyük işleri görüştüğümüz söz konusuydu. Yani Kürtlere karşı savaşta uluslararası desteği alması Tayyip Erdoğan'ın, onun dışındaki bütün meseleler Tayyip Erdoğan'ı ya da Türkiye'yi ilgilendirmiyor. O konuda herkes ne isterse onu yapabilir. Yeter ki Kürtlere yönelik Türkiye'nin savaşında, Türklerin saldırısında uluslararası güçler söz konusu etmesinler ya da gündeme getirmesinler. Bunun konusundaki diğer bütün meseleler Tayyip Erdoğan için teferruat, gereksiz bir şey. Sadece Kürtlerin statü kazanması, Kürtlerin başarıya odaklı, özgürlüğe odaklı mücadelelerin kesintiye uğramasıydı. İşte tam da bu noktada, evet, genel seçimler yaklaşıyor. Millet İttifakı ya da Cumhur İttifakı, Türkiye'deki siyasi kaos derinleşiyor, derinleşecek de. Tayyip Erdoğan'ın siyasi istikbali için, MHP kendi siyasi istikbali için, Soylu ve ekibi, Ergenekoncular kendi istikballeri için böylesi bir plana gönüllü ortaklar. Zaten Kürt düşmanlığı bunların DNA'sına işlenmiş durumda. Ama tam da bu noktada saldırıyı 80 uçakla, savaş uçağıyla çok boyutlu farklı silahları Kürtler üzerinden deneyerek bir sonuca gitme çabası ise Kürt düşmanlığının geldiği noktayı gösteriyor. Türk devleti yeni ortaya koyduğu silahları, silah endüstrisini Kürtler üzerinde deniyor. Kürt sivilleri, Kürt hastaneleri, Kürt yerleşim yerleri üzerinde deniyor. Türk savaş uçakları bombalarını Kürtler üzerine yağdırarak sonuç almaya çalışıyor. Dolayısıyla Türk devletinin bugün yaptığı saldırıların amacı güncel olarak siyasal çelişkilerini, Türkiye içerisindeki siyasal çelişkilerini gidermeye ya da kendi oylarını korumaya, kendi siyasal iktidarlarını korumaya yönelik olsa da özünde Kürt statüsüne karşı. Yani bu saldırıları bu kadar geniş bir alana yaydırıp sürekli kılmaya çalışması, bunun sonrasında Kürtlerin üzerindeki baskılarını daha da tırmandırması sadece şu anlama geliyor.
TC Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun iktidarları, onun siyasi, temel siyasi aktörleri, sağ ve solundaki temel siyasi aktörleri Kürtlerin statü sahibi olmasını istemiyor. Tayyip Erdoğan ABD ile Rusya arasındaki çelişkiyi kullanarak bölgede kendisini yeniden konumlandırmak istiyor. Siyasal iktidarını sürdürmek istiyor. ABD ve Rusya Türkiye üzerinden kendi çıkarlarını korumak için Türkiye'ye bazı konularda yol veriyor. Suriye'deki mesele bu, Irak'taki mesele bu. Yani bölgesel sorunların giderilmesinde çelişkileri değerlendiren Türkiye bütün çelişkileri sonucunda Kürtleri statüsüz bırakma arayışında. Hava saldırıları artarak devam edebilir. Bu Kürdistan Özgürlük Mücadelesi için, Kürdistan Özgürlük Mücadelesi'nin güçleri için çok yeni bir şey değil. 2000'li yılların ortalarından bu yana Abdullah Gül döneminde, Davutoğlu döneminde, Recep Tayyip Erdoğan döneminde, AKP-MHP döneminde onlarca, yüzlerce uçağın kaldırıldığı, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük uçak filolarının kaldırılıp saldırıları yaptığı da <clears throat> saldırıları gerçekleştirdi. Gerillaya karşı bir sonuç alamadı. Ama şu anki durum yeni bir durum olarak Kürt kentlerini, sivil yerleşim yerlerini planlı bir şekilde hatırlarsanız 2015'te özellikle YPS'nin sivil direnişinde Cizre'de, Silopi'de tankları, yine uçakları kullanmıştı. Bu tartışılmıştı. Ancak Kuzey Kürdistan dışında özellikle Rojava'ya yönelik, Kuzey Suriye'ye yönelik, Rojava'ya yönelik, Başur Kürdistan'a yönelik ve Doğu Kürdistan'a yönelik olarak yaptığı saldırının temelinde TC devletinin tarihsel Kürt düşmanlığı söz konusu. Kürtlerin yeniden özgür bir statüye kavuşmasını ya da o imkanı ortadan kaldırmaya dönük bir operasyon. Bu operasyon Türk devlet aklının sağıyla, soluyla, milliyetçisiyle, İslamcısıyla, sosyal demokratı, liberaliyle ortaklaşa aldığı bir karar. Eğer ki Türkiye kamuoyunda ki yeni bir durum söz konusu, İstanbul patlamasından sonra Türkiye'deki kamuoyu %80, %90 İstiklal'deki patlama, İstanbul'daki patlamayı devletin yaptığına inanıyor, provokasyona inanıyor. Eğer Türkiye toplumu, Türkiye siyasal güçleri, demokratik güçleri bu konudaki tutarlılığı sürdürmek istiyorsa işte tam da savaşa karşı çıkmanın, savaşa karşı Türkiye'de bir cephe örmenin, AKP-MHP faşizmine karşı mücadele etmenin tutarlılığı tam da bu noktada geçiyor. Kürtlerin yaptığı eyleminin 10 katını Türkiye toplumunun, Türkiye demokrasi güçlerinin yapması gerekiyor. Çünkü ortada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin faşist zihniyetinin anti-Kürt damarı söz konusu ve bu damar Kürtlere karşı yürüttüğü savaşta her türlü provokasyonu yapmaya kendini muktedir görüyor ve kendi toplumunu, kendi insanlarını bombalayacak kadar ve bu bombalama sonrasında ortaya çıkacak sonuçları kendi iktidarı için kullanabilecek bir zihniyet konusu. Dolayısıyla Türk devletinin son saldırısında dikkat çekici nokta şu: eğer Türkiye kamuoyu İstiklal'deki, İstanbul'daki patlamayı, katliamı Türk devletinin yaptığına inanıyorsa, ki böyle bir kanaat ortaya çıkmıştı zaten ve gerçek de zaten böyleydi. Kürt siyasal güçleri bu konudaki açıklamalarını, tutumlarını ortaya koymuşlardı. İşte Türkiye demokrasi güçlerinin, Türkiye toplumunun dikkat çekici noktada bu savaşa gerçekten karşı olduğunu bütün samimiyetiyle ortaya koyması gerekiyor. Peki Kürtler ne yapacak? Kürtler kendi özgürlük mücadelesinden tabii ki vazgeçmeyecek. Kürtlere yönelik bu saldırıların şiddeti ne kadar artarsa Kürtlerin direniş potansiyeli doğal olarak öyle artacak. PKK 45 yıllık örgütlü mücadelesini 50 yıllık Apocu hareket ile Kürt Özgürlük Hareketi'nin yarım asırdır bütün baskılara, bütün yok saymalara, bütün şiddete, bütün işkence, zulüm, faili meçhul, göç etmeye yönelik Türk devletinin elinde bulunduğu bütün olanakları kullanarak bu mücadeleyi bitirmek istemesi sonuç vermedi. Yarım yüzyıldır vermiyor ve sonuç vermeyeceği de aşikar. Herkes bunun farkında. Ama Türk devleti sivilleri hedefleyerek, sivil yerleşim yerlerini hedefleyerek, hastaneleri, Türk kentlerini, köylerini, köylüleri hedefleyerek büyük korku yaratmaya çalışıyor. Aslında Türk devletinin kendi korkusu. Çünkü Türk devleti nasıl ki Rusya ile ABD arasındaki çelişkiden ya da İran'daki mevcut durumdan ya da Suriye'deki kaostan yararlanıp ya da Avrupa'ya, Avrupa Birliği ülkelerine, NATO'ya karşı göçmen, mülteci krizini, farklı krizleri güç olarak kullanıyorsa, elinde bir tehdit olarak kullanıyorsa, Kürtler kendi siyasal mücadelelerini, toplumsal mücadelelerini yürütürken askeri, toplumsal, diplomatik birçok yönü daha fazla gözden geçirip daha iyi bir şekilde konumlanıp daha iyi bir şekilde direniş ağı örgütleyeceklerdir. Zaten ortaya çıkan gerçek şu: Bakure Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'da Kürt mücadelesinin kesintisiz 50 yılı büyük devrimlerle, devrim içinde devrim ve kazanımlarla geçti. Doğu Kürdistan'daki potansiyel açığa çıktı. Rojava Kürdistan'daki potansiyel Büyük Rojava devrimiyle sonuçlandı. Başur Kürdistan'da Kürt özgürlük mücadelesinin sayesinde KDP'nin ya da YNK'nin mücadelesi kendi boyutuyla Kesinlikle vardır, olmuştur. Ancak PKK sayesinde şu anda Kuzey Kürdistan'da Kürt Federe Devleti söz konusu. Bu da Kürdistan'da PKK'nın kazanımı olarak, peki Kürt özgürlük mücadelesinin kazanımı olarak okunabilir. Dolayısıyla yeni durumda ortaya çıkan potansiyeller, olanaklar, zorluklar bütün yönleriyle Kürt özgürlük mücadelesinin özgürlüğe daha yakın, daha büyük bir sonuca gidebileceğini gösterirken bu Türkiye Devleti'nde büyük bir korku, endişeye yol açıyor ve içerideki çelişkileri de derinleşen Türk Devleti Kürtlere yönelik acımasız katliamlarını sürdürme kararı almış ve bunu AKP, MHP hükümeti uygulamaya koymuş durumda diyebiliriz. İyi akşamlar.